Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 37. bölümün yeni sezon fragmanında bizleri neler bekliyor? 36. bölümün son sahnesinde Ferit'in Tarık'ın vurduğunu gördük. Ferit hastaneye kaldırılacak ve iyileşecek. Yani Ferit ölmeyecek. Bu yüzden korkmamıza gerek yok. Ferit'in vurulduğunu duyan Halis Ağa kalp krizi geçirerek yatalak kalacaktır. Ama buna rağmen Ferit'in intikamını Tarık ve ailesinden alacak. Seyran Tarık'ın yapacağı kötülüklerinin bir sonu olmayacağını gördü. Bu sebepten dolayı Ferit'i korumak için Tarık ile evlenecektir. Bunu gören Ferit çok büyük hayal kırıklığına uğrayacaktır. Ama Seyran ve Tarık'ın evliliği Ferit'in sayesinde uzun sürmeyecek. Pelin cephesinde neler olacak arkadaşlar? Pelin ilaç içerek intihar etmiştir. Yani arkadaşlar hastaneye kaldırılarak iyileşecektir. Bunu duyan Ferit Pelin'i ziyarete gelecektir. Pelin'in psikolojisi darmadağın olacaktır. 37. bölümde bir yıl atlaması yaşayacağız arkadaşlar. Bu sırada Seyran'la bebeğiyle yaşadığını göreceğiz. Ama Ferit'in bebekten haberi olmayacak. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça.